Merhaba, iyi akşamlar.
Orada hazır abi, hazır.
Neresi hazır? Her yer hazır mı?
Her yer hazır.
Biz de bu akşam bayram sonrası gerçekten geçmiş bayramımızı öncelikle bütün önce Gulfstar takımının sonra da bütün bu Pasliga ailesinin bayramını kutluyoruz. Bizim için de maç maç baktığımız veteran maçında Murat kaptanımız ve kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Bugün biraz bizi zorladılar sağ olsunlar. Ama sonra sağ olsun Kral Ozan Reis de bugün görevi yaptı. Onun birinci golü haftanın golü olur mu? Vallahi bayağı güzel bir gol izledik. Bugün futbol olarak da iyi oynamayı tercih ediyoruz ama bazen bazı maçların havasına girmek zor olabiliyor. Bayram sonrasında da tatiller olsun, şeyler olsun. Ama bizim için güzel olan şey 3 puandı. Onu da aldık. Mutluyuz. Mete kardeşimiz her zaman söylüyoruz, serbestler üzerinde Bay Karizma, Gulfstar indirimi vardır.
Reklamlar.
Reklamını da yapalım. Halil kardeşim yanındaydı. Ona vermiyorum. O benden daha çok konuşuyor. Sağ olsun. Levent Kral. Kral bugün farkı açtı. Büyük konuşmak istemiyorum ama Berat. Zorlama kardeşim ya. Krala saygı lütfen.
Aynen.
Öpüyorum seni. Seni çok sevdiğimi biliyorsun.
Yeğen bekliyoruz zaten. Ona hediye edeceğiz.
Yeğen bekliyoruz. Hediye edeceğiz. Allah'a emanet olun. Bravo Gulf.
Ay bravo.